Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle bir bisikletle video çekeceğiz.
Ben Bahar.
Ahmet'i tanıdığınız için.
Ben Ahmet'im. Ben İrem.
Ben de Arda. Arkadaşlar, şimdi bisiklet ile video çektim. Min iki tane videosu var. Bu videoları izleyebilir, beğenip abone olmayı da unutmayabilirsiniz.
Abone olabilir.
Ama deseniz de İrem'le Bahar bana abone olsa yine aynı arkadaş oluruz. Zaten arkadaşlık. Ahmet de yine ön kaldıracağı için Ahmet'in Bisiklet Şovu adlı videomuzu izleyebilirsiniz. Şimdi izleyin ve görün. Araba çıkıyor. Durgun sokaklarda gidiyoruz. İşte durdu. Ahmet de durdu. Niye öyle oluyor ki? İşte bizim mahallemize bakın. Işıkla donanmış. Ahmet başladı. Yine araba geliyor. Ahmet hmm. En kaldırdı. Şimdi başlıyoruz işte. Sürelim. Ahmet önüme geçme. İşte gördüğünüz gibi mahallemiz çiçek gibi. İşte mahallemiz çiçek gibi açıyor. Böcek gibi konuyor. Uhu, İrem'e bakın. Ahmet gidiyor vallahi bak. İrem arkada. Bahar piyasada yok. Ahmet. İrem. İrem. Ve bu da bizim mahallemiz. Açıyor. Çiçek gibi kapanıyor. Böcek gibi.
İşte mahallemiz değil mi?
İşte Ahmet. İşte ben. İşte İrem. Şimdi yokuştan ineceğiz. Yokuştan inip ölümcül bir hareket yapacağız. Huu.
Elinizi yormamak için iki elinizi bırakabilirsiniz. Aynı benim gibi bırakabilirsiniz.
Yokuşa gidiyoruz. Bayır ve yokuş adlı yerimiz. Yani biz ona ölümcül tepe diyoruz. Bir de mahallemize bu yandan bakın.
Arkadaşlar bir de Abone olmayı unutmayın.
Sayfa, kanal. Aynı şey. Araba. Salta dönemi olduğu için.
Ve
Çılgınlığa var mısınız? Varız. Çılgınlık başlıyor. İki elimizi bırakacağız.
orta sırada giderken İrem'i geçtim.
Şimdi bu biraz duygusal oldu. Veda vaktine geldik. Kanala abone olmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın.
Abone olmayı unutmayın.
R R R R R.